Evdeki Yusuf Atılgan. Bugün karşı arsaya yığılı kalasları kaldırdılar. Kocaman kamyonlar onca kalası iki saat içinde aldı gitti. Hiç ayrılmadım pencereden. Annem bir iki kere ne oturuyorsun ortalık süpürülecek dedi. Aldırmadım. On yıl önceki arabayı düşündüm durdum. Okul dönüşü bu pencereden top oynayan çocuklara bakardım. Kız koca mı arıyorsun orada derdi annem. Utanırdım. On yıl önce annemi de severdim. Hem böyle kasabanın insanlarından korkmazdım. Ben de onlar gibiydim. Erkeklerin yanında uslu uslu oturur, kadınların dedikodusunu dinlerdim. Okulu bitirdiğim yıl karşıya kalasları yığdılar. Pencereden hep o kalasları gördüm yıllarca. Kışın üstlerine kar yağdı. Yazın güneşte esmer esmer yandılar. Bugün kaldırdılar onları. Şimdi içimde bir umut var. Top oynamaya gelecek çocukları bekliyorum. Annem aşağıdan yemek hazır diye bağırdı. Acıkmadım daha. Bekleme sen ye dedim. Sokağa bakıyorum. Tek tük geçenler var. Çoğu kadın. Yüzleri asık, adımları sert. Bir yerden kavgadan geliyorlar ya da bir yere kavgaya gidiyorlar sanırsın. Kös kös yürüyorlar. Hepsi de kendine güvenen kişiler belli. Kusur bağışlayacak göz yok bunlarda. Büzülüyorum. İçimi bir korku kaplıyor. Şu tokmak gibi herif bizim sokakta oturan kasap değil mi? Öğle yemeğine geliyor olmalı. Kime bırakmış dükkanı? Yetişkin çırakları vardır. Ceketi yamalı bir adama kemikli yerinden yarım kilo eti onlar yutturur şimdi. Bu adamlar namaz kılarlar mı acaba? Bir kadın geçiyor. Tanırım onu. Evleri bize yakın. Kocası bir bankada çalışıyormuş. Kıpkırmızı boyanmış. Neler söylüyor onun için komşu kadınlar. Ne kötü şeyler. İnanmıyorum onlara. Hep birbirini çekiştirirler. Gözleri ışıldar anlatırken. Onların yanındayken kalkıp gitmekten korkarım. Gider gitmez beni çekiştirecekler sanırım. İnanmıyorum onlara ama bu kadını da sevmiyorum. Çok konuşur. Ara sıra bize gelir. Bizimki dediği kocasını anlatırken bir bakışı vardır bana. Evlenmedim diye eğlenir gibi. Acır gibi bir bakış. Sinirlendirir beni.
Gene de bir şey demem. Anlamamış gibi dururum. O boyuna konuşur. Müdürlere gitmişler geçenlerde. Bir kızları var kardeş, bu kadar da mı olur? Neredeyse kucağına oturacak bizimkinin. O kıza da acırım ben. Şu kadına da, kendime de. Neden bu daracık kasabadayız sanki? Yoksa bütün dünya mı böyle? Kitapların dediği yalan mı? Kapı açıldı, baktım annem. Canım sıkıldı. Ne işi var burada? Yanımda olmadı mı serin kanlı düşünüyorum. Acıyorum ona. Yaşlı kadın. Onun dünyası da bir türlü diyorum. Yanıma geldi mi tepem atıyor. Ayıpmış, umrumda değil. Sedire oturdu. Yarın Fatma Hanımlar gelecekmiş seni görmeye, dedi. Yarın evde yokum ben. Nereye gideceksin? Hiç. Ama yokum evde. Çıkmam. Kaç kere söyledim sana, evlenmek istemiyorum ben. El alem ne diyor biliyor musun? Eskisi var onun diyorlar. Ne derlerse desinler. İstemiyorum. Kaçıncı bu? Üstüme varma benim. Kaçarım yoksa. Satarım babamdan kalan bağı, tarlayı, alır başımı kaçarım. Gözleri büyüdü. Kalktı, kapıyı çarpıp gitti. Dışarıdan sesini duyuyorum. Rezil etmişim onu ele güne. Herkes kendini düşünüyor. İleniyor bana. Sesinden belli ağlıyor da. Ben de ağlamak istiyorum. Kiminle evleneceğim bu kasabada? Kim anlatıyordu geçenlerde, içip içip gecenin bir vakti gelir eve, ayağını önüme uzatır, çıkar şunları der, leş gibi kokar ayakları. İçim bulanıyor, nasıl yatılır böyle bir adamla? Sokak kapısı açılıp kapandı. Eğildim baktım, annem. Kim bilir hangi koca karıya gidiyor. Yakınacak benden, içini dökecek, rahatlayacak. Bense hep burada kalacağım. Kendi kendime. İnsan kendine acır mı? Ben acıyorum. Kalktım, aşağı indim. Ayak yoluna girdim. Çıkınca mutfakta ellerimi sabunladım. Yemek dolabında taze baklayla pilav var. Bir tabakta yoğurt. Yoğurtlu pilav yedim biraz. Pilav soğumuş. Olsun, soğuğunu severim ben. Sonra yine odama çıktım. Şimdi daha iyiceyim. Dolaptan bir kitap aldım. Sedire uzandım. İlk yaprakta dayımın adı yazılı. Çoğu onun bu kitapların. Bana verdi. İki yıl İngiltere'de okumuş. Bana İngilizce öğretirdi. Severdi beni. Kız, erkek olsaydın seni oraya yollardım, derdi. Babamı hiç bilmiyorum. Dayım da liseyi bitirdiğim yıl öldü. Zaten her şey o yıl olmadı mı? Kalaslar bile o yıl geldi arsaya.
Nice sonra kapı çalındı. Kitabı bırakıp kalktım. Ayaklarım uyuşmuş. Annem anahtarı mı unuttu acaba? Basamaklardan ağır ağır indim. Necati mi yoksa? Ara sıra gelir ödevlerini yaptırır. Kapıyı açtım. Oymuş. Dümdüz taramış saçlarını. Sarı yüzünde hep o ergenlikler. Nasılsın abla dedi. İyiyim, girsene. Halam nerede diye sordu. Bilmem, komşuya gitmiştir. Dayımın oğlu bu Necati. Babasından öğrendiğimi oğluna satıyorum. Yukarı çıktık. Sakal tıraşı da mı oluyor ne? Kötü kötü kokuyor. Baktım burun kanatları oynuyor, kokluyor. Bu oda evde kalmış kıza kokar sanırım. Alışmışım ben, duymuyorum. Masanın önüne oturdum. Otursana dedim. Karşıma oturdu, kitabını defterini masaya koydu. Bu yıl sık sık geliyor bize Necati. Eskiden pek uğramazdı. Hem üstünde bir sıkılganlık. Odaya girince hem seviniyor hem utanıyor gibi. Büyüdü. Artık liseye gidiyor. Ödevin mi var dedim. Evet dedi. Kitaba uzandı. Biliyor musun? Karşıdaki arsadan kalasları taşıdılar. Eskiden çocuklar top oynardı orada dedim. Sahi dedi. O yana baktı. Söyleyeyim arkadaşlara, biz de gelir oynarız. Kitabı defteri açtı, çalışmaya başladık. Ben okurken farkındayım, dinlemiyor pek. Şurama burama bakıyor. Şimdi de sen oku bakalım dedim. Okuması kötü değil. Ben gözlerine bakıyorum. Yeşil, yeşil ya, çipil bir yeşil bu. Tatsız. Nasıl denir? İşte kurbağa yeşili, soğuk. Ergenlikleri de var. Çirkin çocuk. Necati hep okuyor. Kurbağa sesi gibi. Nasıl da benziyor kurbağaya. Bir tiksinti, bir bulantı kabarıyor içimde. Kendimden iğreniyorum. Ses kesildi. Kalktım, pencereyi açtım. Şu sıkıntılı hava dağılsın. Bugün hastayım ben Necati dedim. Sen gelmeden yatıyordum. Okuyuşun çok iyi. Çevirisini sen kendin yaparsın. Kalktı. Peki abla dedi. Çıktı gitti. Hava kararırken annem geldi. Aşağı indim. Mutfak masasında yemek yedik. Hiç konuşmadık. Evin içinde yalnız bulaşık çanaklarına musluktan damlayan su sesi var. Şıp, şıp, şıp. Neden böyle olduk biz? Ana kız değil, sanki yabancıyız. Sebebi ne bunun? Garip töreleriyle bu kasaba mı? Başkaları ne der tasası mı?
Yemekten sonra radyo dinledim. Geç yattım. Panjurlar kapalı. Yatakta kendi kendime yalnızım. Uyuyamıyorum. Oda karanlık. Panjurlar kapalı. Gene de bir çocuk ağlaması duyuluyor. Uzak, çok uzak bir yerden gelir gibi. Sıkıntılı. Sanki gelecek günlere ağlıyor. İçim daralıyor. Yorganın altına büzülüyorum. Bir şeyler düşünmek istiyorum. Uyusam da bari düşte çıksam bu kasabadan. Olmuyor. Dışarıdan ayak sesleri geliyor. Bir sarhoş bağırıyor. Oy koca çarıklı Allah oy diyor. Neden tam burada bağırdı bu adam? Korkuyorum. Sesi uzaklaştı. Köprüye varmıştır. Ne dediği anlaşılmıyor. Yalnız sıkıntılı, adamın içini kurutan bir oy sesi duyuluyor.